Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, Adana'dan herkese sevgiler, selamlar, kıymetli arkadaşlarım. A G S kapsamındaki videolarımızı çekmeyi sürdürüyoruz. Bugün ise eğitimin temel kavramları, teorileri ve süreçleri başlığı altında program, program türleri, yani Posner'ın program türleri ya da programın bölümleri videosunu çekeceğiz sevgili arkadaşlar. Bu videoyu istek üzerine çektim. Hocam anlatır mısınız dediler. Ben de tamam dedim. Hani yani çıkıp çıkmayacağını henüz bilmiyoruz ama sınavı deneyimlemedik malumunuz. Yani bakanlık işte A G S diye bir sınav icat etti. Hiç kimseye sormadı, hiçbir paydaş da bunu paylaşmadı. Üstelik Ö S Y M de sınav hakkında yeteri kadar fikir edinmemizi sağlayacak soru da hazırlamadı. Yani bir <laughs> deli bir kuyuya taş attı, kırk akıllı çıkarmaya uğraşıyoruz sevgili arkadaşlar. Ne yapalım, bu sene de böyle oldu efendim. İnşallah bu sınav sizin için ilk ve son olacak. Bir daha girmeyeceksiniz. İnşallah umut ediyoruz ki Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri olacaksınız. Öğrencilerinize kavuşup artık böyle üretken, huzurlu, mutlu, bir dengeli bir hayat sürmenizi istiyoruz sevgili arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine notlarımızı videomuzun açıklama kısmındaki son satıra bırakacağız. Oradan yani link olarak bırakacağım. Linki tıklayıp indirebilirsiniz. Haydi başlayalım. Posner ne diyor sevgili arkadaşlar? Posner diyor ki programın diyor beş tane boyutu var diyor. Sevgili arkadaşlar, ona Ö S Y M de dahil türleri dediği için biz de artık tür diyelim. beş tür e, program tanımladım diyor. Programı sınıfladım. beş tane diyor program sınıflaması yaptım diyor Posner. Birincisi resmi program diyor sevgili arkadaşlar. Yani açık yazılı program diyor. Bu bizim ülkemizdeki talim terbiye, e, talim terbiyenin hazırladığı program sevgili arkadaşlar. Nasıl talim terbiyenin hazırladığı program Edirne'den Adana'ya, Adana'dan Kars'a, bir Hakkari'den ta İzmir'e kadar bütün okullara harfi harfine aynı gönderiliyor ya. Eskiden gönderiliyordu posta yoluyla. Şimdi zaten herkes bakanlığın sitesinden zaten program P D F şeklinde veriliyor. Yani her öğretmen aynı programı indiriyor sevgili arkadaşlar. İşte biz buna ayrıntılı olarak önceden hazırlanmış, otoritenin görüş ve taleplerini içeren, hükümetin yani, program geliştirme ilkelerine göre oluşturulan programdır. Sevgili arkadaşlar, kim oluşturuyor? Program uzmanlarını çağırıyoruz değil mi? Ben de çok bulundum. Bir yedi tane, sekiz tane program çalıştayını, geliştirme çalıştayını çeşitli illerde katıldım. O zaman ayrıntılı olarak önceden hazırlanmış, otoritenin görüş ve taleplerini içeren, program geliştirme ilkelerine göre oluşturulan programa biz resmi program, yani yazılı program diyoruz. Yazılı bir döküman haline getirilip eğitim otoritelerince onaylanmış ve okullara gönderilmiştir. Bizdeki o öğretim programlarının karşılığı aslında Posner'a göre resmi programlardır. Sevgili arkadaşlar, bunlar standarttır.
Teoriktir, yazılıdır, idealdir. Yani ideal olarak hazırlanıyor. Standarttan kastımız her okula aynı program noktası noktasına gönderiliyor ya da siz siteden indiriyorsunuz. Biz buna resmi program, yani açık program, kuramsal yazılı program diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, hadi gönderdik Ankara'dan sevgili arkadaşlar programımızı. Bir diğer programımız sevgili arkadaşlar Posner'a göre efendim, o da nedir efendim? Uygulamadaki program. Genelde şu iş, işlevsel sözcüğünü çok kullanıyorlar bunu sorarken. Uygulamadaki program, yani işlevsel program, gözlenen program. Şimdi resmi programı biz gönderdik değil mi? Bütün okullara, bilmem bölgelere. Şimdi aynı programı iki farklı öğretmen aynı uygulayamaz. Çünkü öğretmenlerin mesleki deneyimleri, tecrübeleri, tutumları farklıdır sevgili arkadaşlar. Dikkat, farklı program uygulamıyoruz. Programı farklı uyguluyoruz. Şimdi şöyle diyelim, hani kendim için örnek vereyim. Şimdi ilk kez bir e, bu konuları anlatan, hiçbir deneyimi olmayan bir öğretmen de aynı slaytı anlatacak sevgili arkadaşlar. Ben de otuz, otuz, otuz bir, otuz iki yıllık bir hocayım, deneyimli bir hocayım. E, bir sürü kitabım var, makalelerim var, e, belli noktalarda ders anlattım. İkimiz aynı slaytı anlatacağız. Beş tane slaytı. Sevgili slaytlar aynı. Peki aynı mı anlatırız yani? Benim bakışım, ses tonum, verdiğim örnekler, vurgulayacağım yerlerle yeni bu işe başlayan öğretmen aynı olabilir mi? İşte biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Resmi programın öğretmen, yani her resmi programlar her öğretmenin kendi bilgi, becerisi, deneyim, deneyim ve tutumuna göre farklı uygulanır sevgili arkadaşlar. Deneyimli bir öğretmenin aynı konuyu anlattığı konuyla deneyimsiz bir öğretmenin anlattığı konu aynı olmaz. Üslup değişir, bakışlar değişir, e, vurgulanan yerler değişir sevgili arkadaşlar. İşte biz buna, yani uygulamada farklılaşan, resmi program aynı olsa da e, farklılaşmanın sebebi ne? Öğretmenlerin bilgileri, becerileri, deneyimleri, tutumları. Biz buna sevgili arkadaşlar uygulamadaki yani işlevsel yani gözlenen program diyoruz. Tekrar edelim. beş, on slaytlık bir şey verdiler, sunu verdiler. Yeni başlayan bir öğretmen var, bir de ben varım. Aynı şeyi anlatacağız. Aynı anlatamayız değil mi? Videoları alın, farklı olduğunu, tarzın, üslubun, bakışın farklı olduğunu göreceksiniz. İşte biz buna uygulamadaki programlar diyoruz sevgili arkadaşlar. Dikkat, farklı program uygulamıyoruz. Aynı programı farklı uyguluyoruz. O farklılığın sebebi ne? Öğretmenlerin bilgileri, becerileri, deneyimleri ve tutumu sevgili arkadaşlar. İşte biz buna uygulamadaki yani işlevsel gözlenen program diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, diğer bir programımız var sevgili arkadaşlar. Türümüz var. İşte bu çok oluyor bizim ülkemizde. Şu an var ya, lise on ikideki öğretmenler de derse girmiyor. Hiç kimse de bir şey de yapmıyor. Atanınca anlayacaksınız beni. Peki o dersler ne oluyor? O derslerin öğretim programları ne yapılıyor? İşte geçersiz kalıyor, görmezden geliniyor, ihmal ediliyor.
Bakıyorsun ilkokula yeni başlayan bir birinci sınıfı okutan bir öğretmen, eğer okulda da daha fazla çok birinci sınıf varsa ister istemez bir rekabet oluyor. Olmadı, olmuyor desek de ne yapıyor? Bu sefer bir an önce okuma yazmaya geçirme telaşına giriyor. Bu sefer görsel sanatlar işle, işlemiyor, spor etkinlikleri işlemiyor, müzik işlemiyor. E onların programı var mı? Var ama ne yapıyoruz? Onları atlıyoruz. İşte sevgili arkadaşlar, bazen sınavdan çıkmayan yerleri atlıyoruz. Bura basit zaten, anlatmaya gerek yok diyor, atlıyoruz. Bazen atlamak zorunda kalıyoruz. E programda deney yapmamız isteniyor. Deney araç gereci yoksa gene mecbur atlıyoruz sevgili arkadaşlar. İşte ihmal edilen program sevgili arkadaşlar çoğu zaman kasıtlı olarak anlatılmayan bölümlerdir. Resmi programların tam olarak anlatılamaması ya da öğretmenin yeterlik problemleri ya da çevresel etmenlerin rolü büyüktür sevgili arkadaşlar. İşte Y G S'de soru çıkmayan yerlerin atlanması, ortalamaya katılmayan dersler var, hiç işlemiyorlar. Spor salonu olmadığından o derste de soru çözülmesi, deney yapacak malzeme yok olmadığı için işlenemiyor. Yok, ne yapalım efendim? Bazen konuların atlanması öğrenci ve veliler istiyor. Ya hocam diyorlar, sen sınavı anlat, sınavı boş ver, soru çöz, soru çöz, dersi boş ver. Sınavda çıkmayacaksa boş ver diyorlar. E boş veriyoruz işte, ihmal ediyoruz, görmezden geliyor, geçersiz kalıyor sevgili arkadaşlar o koymuş boyutlar. Bazı duygusal özellikler yani özel okullarda genelde oluyor. Yani sanattır bilmem nedir, dur hocam diyor, gel diyor sınava hazırla çocukları falan gibi. İşte sevgili arkadaşlar, ihmal edilen program, resmi olarak gönderilen programın içindeki bazı konuları kasıtlı olarak atlamak. Bazen ihmal etmek, bazen atlamak, bazen basit görmek, bazen sınavda çıkmıyor demek, bazen imkansızlıklardan dolayı işte bazı bölümleri atlıyoruz. İşte biz buna ihmal edilen yani görmezden gelinen program diyoruz Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Şu an lise on ikiler kızıyor, bazen bana kızıyorlar işte beden eğitiminde, çeşitli derslerde falan, e, müzikte dersinize sahip çıkın diyorum bak. Yani on ikilere geliyorsun, çoğu e, hoca ders yapmıyor. E, onu, ne yazık ki hocanın da işine geliyor. Ben de diyorum ki bak zaten ders yapmıyorlar diye bakanlık bu dersleri çekerse ondan sonra bana edebiyat yapmayın, branşınıza sahip çıkın da diyoruz sevgili arkadaşlar arada. Ama işte tembellik biraz <laughs> çoğumuz tarafından benimseniyor ne yazık ki. Buyurun efendim, çıkmış bir sorumuzu ben uyarladım. Tarih öğretmeni Kenan Bey, bakanlık tarafından gönderilen programda öğrenciler tarafından basit algılanan noktalara yer vermemiş, yani onlara boş geçmiş, ihmal etmiş ve programı dikkat, kendi bilgi, becerisi ve tutumu doğrultusunda uygulamıştır. Yani programı Kenan Bey kendi bilgi, becerisi ve tutumuna göre uyguluyor. Biz bundan ne oluyoruz sevgili arkadaşlar? Hangisine örnek ne olduğu zaman Bursa değil mi efendim? Şu ihmal edilen kısmı basit noktaları algılaması, kendi bilgi ve becerisi tutumunda, tutumuna göre uygulaması da, yani uygulamadaki program diğer adı sevgili arkadaşlar işlevsel programdı. Doğru cevap Bursa olacaktı Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri.
Evet efendim, devam edelim efendim. Bir de sevgili arkadaşlar ekstra programlar var. Ekstra dediğimiz hani fazladan. Neyin fazlasından? Yılbaşında gönderilen öğretim programında olmayan ama planlayarak koyduğumuz etkinlikler yani. Ekstra dediğimiz bu. Eğer sene başında gönderilen programda olsaydı o zaman ona biz resmi program derdik sevgili arkadaşlar. İşte resmi programın dışında okul ve öğretmenler tarafından uygulanan ama dikkat dikkat planlı olacak. Planlı, sosyal, kültürel, sportif ve sanatsal etkinliklerdir sevgili arkadaşlar. Yılbaşında gönderilen programda gezi yap demiyor. Ama sen bir yere gezi yaparsan mecbur planlı yapacaksın. O gezi planlaması ekstra yaptığın bir etkinlik olduğu için onu biz ekstra program çerçevesinde değerlendireceğiz sevgili arkadaşlar. Diyelim ki okulda bir müzik korosu sene başında gönderilen programda yok. Ama sen koro kuracaksan, veliden izin alacaksın, bunun egzersizi var, müdüre imzalatacaksın. Okulda öyle kafana göre iş yapamazsın. İşte ne yaptık? Yılbaşında gönderilmediği halde biz sonradan planlı olarak bir müzik korosu kurduğumuz için bu ekstra program dahilinde bir etkinlik oldu sevgili arkadaşlar. İşte <clears throat> yani resmi programda olmayan ancak öğrenciye istendik davranış oluşmasına hizmet edecek etkinlikler. Ya öğrenci yararına gördüğümüz için kültürel, sanatsal, sportif ya da disiplin sorunları var. Güzel bir etkinlikle bunu e, azaltmaya çalışıyoruz. Seçmeli ve gönüllü bunlar sevgili arkadaşlar. Okulun işte cazibesini arttırıyor, tercih edilebilirliğini. Ne kadar bu şekilde planlı etkinlikler yapar da e, okulun adını çok duyursanız o kadar talep oluyor. İşte folklor ekibi kuruyorsunuz, handbol takımı kuruyorsunuz, satranç kursu, okul işte de, resmi programında işte gönüllülük esasına göre olmasıyla ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Demek ki ekstra program yılbaşında gönderilmeyen ama bizim öğrencilerin yararına olduğunu düşündüğümüz etkinlikleri planlı bir şekilde gerçekleştirdiğimizde bu sevgili arkadaşlar ekstra program içerisine giren etkinlikler oluyor. Buyurun efendim, çok güzel bir sorumuz var efendim. Gelelim örtük programa. Şimdi bunu bir defa çoğu zaman karıştırıyorsunuz. Örtük demek gizli demek. Aslında şuna program dediğimiz zaman sanki gene bir şeyler önceden planlanıyormuş gibi oluyor ama örtük yani gizli öğrenmelerin yer aldığı bir yapı diyelim buna sevgili arkadaşlar. Örtük öğrenmeler yani gizli öğrenmeler asla yazılı değildir. Açık olarak belirtilmemiştir sevgili arkadaşlar. Genelde etkileşime dayalı olarak, gerçek yaşama dayalı olarak yaparak, yaşayarak öğrenilir. Genelde informal bir şekilde öğrenilir sevgili arkadaşlar. Gerçek yaşantılara dayalıdır. Öğrencinin sosyalleşmesinin ve kişiliğinin oluşmasında büyük etkisi vardır. Tamamıyla plansız yani informal öğrenmeleri kapsıyor. Birazdan örnek vereceğim, anlayacaksınız. İşte programlar çevrenin, okulun, sınıfın, öğretmenlerin, öğrencilerin ve ailelerin e, görüşlerine ve beklentilerine göre değişebiliyor sevgili arkadaşlar program uygulamaları. Dikkat! Yalnız uygulamadaki programla karıştırmayın. Uygulamadaki program yazılıydı.
Uygularken üslup, bilmem yöntem, e, hocanın sunuş biçimi değişiyordu. Ama burada uygulamadaki program değil. Burada program yok yani. Burada yazılı bir şey yok ki öğretiyorsun. Buradaki farklılaşma programda olmayan şeyleri yapıldığı için farklılaşma sevgili arkadaşlar. O programda olanı farklı uyguluyordu. <coughs> Bakın neler var sevgili arkadaşlar. Bakın bizim zamanımızda sevgili arkadaşlar, hocalar derse girerdi. <coughs> bin dokuz yüz seksenlerde falan ortaokuldayken biz. Her hoca derdi ki <coughs> ya bu düşman, bu Yunanlılar öyle bir millet ki düşmanımız Yunanistan derlerdi. Şimdi günümüzde de İsrail diyorlar herhalde. Değil mi sevgili arkadaşlar? Peki gidin öğretim programını araştırın. Hiçbir yerde düşmanımızın İsrail olduğu bilgisi yok sevgili arkadaşlar. Bakın programda olmayan bir bilgi veriyor hocalar bize. Şu an düşmanımız İsrail diyelim. Yani en yakında o var. Bizim tabii düşmanımız sürekli değişiyor, değişiyor ama diyelim ki düşmanımız İsrail olsun. Hiçbir öğretim programında yok. Bakın öğretim programında öğretilmesi istenmeyen ya da yazılmayan bir bilgiyi veriyoruz. İşte bu örtük uygulamalar. Sevgili arkadaşlar değerler, <clears throat> işte ağzını ayırma denir, uyanık ol denir sevgili arkadaşlar, gözünü aç denir. Hani böyle bir sıra olur hemen önceden dalarsınız falan filan. E şimdi bu var mı böyle yani resmi programda yani ağzını ayırma diye <clears throat> bir değer mi olur? Gözünü aç diye bir değer mi olur sevgili arkadaşlar? İşte tutumlar. Bazı öğretmenler vardır. Öğrenci e, sınıfa girdiği zaman kalkın bakalım ayağa der. Bazı öğretmenler çocuğum oturun der. Yani bakın kişiden kişiye değişiyor bakın sevgili arkadaşlar. Ama resmi programda yazmıyor. Bazı düşünceler empoze edilir örtük bir şekilde resmi programda olmadığı halde. İşte örneğin başarılı olmak için saygılı olmak gerekli. Hiçbir yerde yazmaz. Yazar mı yani? Fizik kitabında yazar mı? Başarılı olmak istiyorsanız fizik kitabının değil de işte efendim efendi olmanız gerekiyor denir mi efendim? Örneğin erkek adam ağlamaz derlerdi eskiden. Nerede yazıyor bu? Erkeklerin ağlamaması gerektiği nerede yazıyor sevgili arkadaşlar? Kızlar çalışkan olur derlerdi sevgili arkadaşlar. Ya <laughs> öyle bir şey yok işte, bunu örtük olarak veriyor. Program murakla alakası yok. <coughs> Bizim Mehmet hocamız vardı, fizikçi. Böyle ilk derste fizik kitabını aldı, döndü bize. Bakın çocuklar dedi, bu fizik kitabının dedi benim için zerre önemi yok dedi. Bak, dersten geçmek istiyorsanız yani fizik dersinden efendi olun yeter dedi. Bak nerede yazıyor? Böyle bir şey olabilir mi ya? Talim terbiyede fizik programını hazırlayanlar ne düşünüyor lan? Hazırladı, yani bu hazırladıklarımızın önemi yok. Efendi olursan geçersin. İşte bu gizli işte örtük gizli sevgili arkadaşlar. İşte kızlarla erkekler yan yana oturtulur, bazen oturtulmaz. Zengin aile çocukları bir sınıfa toplanır, başarılı öğretmenler verilir. Ama hiçbir yerde yazmaz bu sevgili arkadaşlar. İşte duygular ve değerler üzerinde çok etkilidir. Bakın daha somut bir örnek vereyim size. <clears throat> Bakın sevgili arkadaşlar, iki tane okul olsun. İkisi de devlet okulu. Dikkat. İkisi de devlet okulu, ikisi de aynı yönetmeliklerle yönetiliyor sevgili arkadaşlar. Bakıyorsun A okulu tanıtım günü düzenliyor. B okulunda hiçbir faaliyet yok. Bak, bak. Şimdi tanıtım günü eğer resmi programın içinde olsaydı B de mecburen düzenleyecekti sevgili arkadaşlar. Öyle yok yani, öyle mecburdular sevgili arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Demek ki A okulu tanıtım gününü gizli olarak yapıyor. Programda olmadığı halde yapıyor. Okul koridorlarına bakıyorsunuz A okulunun sevgili arkadaşlar. Okuldan mezun olmuş, başarılı olmuş insanların resimleri var. B okulunun fotoğraf şey, koridorlarına bakıyorsunuz. Ayak izleri var. Bakıyorsunuz A okulunun üniforması çok güzel, renk seçimi harika olmuş. B okulu çok özensiz davranılmış sevgili arkadaşlar. Okul marşı var A okulunun. B okulunun yok. Bir dakika şimdi. Okul marşı mutlaka olması gerektiği programda olsaydı A okulunun yaptığı gibi B okulu da yapardı. Ama A okulu ne diyor? Müzik öğretmenine rica ediyorum, işte Türkçe öğretmenine falan çok güzel bir okul marşı düzenliyor. Ne yapıyor? İşte her gelen okul marşı ezberletiyor. Bir okul kültürü, kurum kültürü ortaya çıkıyor. İşte hep bunlar örtük uygulamalar. Tekrar ediyorum. Eğer okul marşı bestelememiz gerekiyor olsaydı programda B okulu zaten yapardı, iyi ya da kötü. Bakın A okulu bunu yapıyor işte sevgili arkadaşlar. Programda olmayan bir etkinlik yapıyor. Bu da okulun değerini artırıyor. <coughs> Bakıyorsunuz kantin düzenlemelerine sevgili arkadaşlar. <coughs> Pardon, A okulunun kantini şurada, B okulunun kantini burada. A okulu böyle güzel bir turnike yapmış. Sevgili kantine girmek çizemedim. B okulu Allah Allah, turnike murnike yok. Şimdi A okuluna göre görenler ne diyor? Ha, demek ki burada düzen var diyor işte. İşte sevgili arkadaşlar, bu örtük mesajlar hep program dışındaki uygulamalarla veriliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden A okulunun değeri B okulundan daha iyi oluyor. Halbuki ikisinde de aynı öğretmenler gidiyor, hizmet puanıyla gidiyor. İkisinde de aynı yönetmelikleri var ama program dışına çıkıp gizli olarak güzel mesajlar veriyorlar. Bir kültür aşılamaya çalışıyorlar öğrencilerine A okulundaki öğretmenler. Evet, hadi birkaç soru çözelim sevgili arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı tarafından hazırlanarak uygulamaya konan öğretim programlarında belirtilen amaç ve etkinlikleri kapsamaz diyor. Zaten ya yoksa bu örtük zaten. Yani bu diyor bakanlık tarafından belirlenmemiştir diyor sevgili arkadaşlar. Düşün, unutmayın. Uygulamadaki bakanlık tarafından belirlenmişti. Sen farklı uyguluyordun ama burada bakanlık tarafından bir şey yok. Yazılı değil sevgili arkadaşlar. Öğretme öğrenme sürecinde ortaya çıkan bilgiler, hani düşmanımız İsrail, düşünceler işte kızlar çalışkan olur. Değerler işte gözünü açacağın, uygulamalar kız erkek yan yana oturur oturmaz gibi. Ve bu uygulamalar sonucunda öğrencilerde meydana gelen bütün özellikleri yansıtır. Okulun düzeni, kuralları, fiziksel ve psikolojik çevresi, yöneticilerin ve öğretmenlerin sözlü ya da sözsüz olarak verdikleri bütün iletileri kapsar. Bu ne oldu sevgili arkadaşlar? Çok güzel bir örtük program sorusu oldu Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Evet efendim, güzel bir sorumuz daha var, buyursunlar efendim. Bir sorumuz vardı, ben onu atladım, ona bakacağım. Bir dakika. Heh.
Bir okulun öğretmenleri öğrencilerin spora ilgi duymasını sağlamak amacıyla okulda basketbol ve futbol turnuvaları düzenlemeye karar vermişlerdir. Evet, amacımız ne? Çocukların spor olan ilgisini sağlamaya çalışıyoruz. Ne yapacağız efendim? Turnuva düzenleyeceğiz. Öğretmenlerin bu etkinlikleri hangi program türüne örnek olarak verilebilir? Sevgili arkadaşlar, bir defa programda olsa zaten uygularlardı. Bu ne yapmışlar öğretmenler ya oturmuşlar ya bu çocuklara bir e, en azından spora yönlendirelim, ilgi duysunlar demişler. Ne yapmışlar? Basket ve futbol turnuvaları düzenlemişler. Şimdi aklınıza örtük geliyordu. Hadi düzenleyin göreyim bakalım. Veliden bir defa kesinlikle izin alacaksın. Turnuva yerini, saatini planlayıp müdür önüne fikstürünü koyacaksın. Gerekli izinleri alacaksın, saatleri ayarlayacaksın. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Bu futbol turnuvası plansız, programsız olmaz. Biz de ne diyorduk? Sene başında gönderilen programda olmayıp sonra öğrencilerin yararına olacağını düşündüğümüz etkinlikleri planladığımız zaman bu ne dahiline giriyordu sevgili arkadaşlar? Ekstra program dahiline giriyordu. Bu da iki bin on dört ya da on beş sorusunun bir benzeriydi sevgili arkadaşlar. Evet, program türleri bu kadar. Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri inşallah faydalı olmuştur sevgili arkadaşlar. Birkaç arkadaş istedi diye çektim. İsteğe uygun <laughs> videolar çekiyorum. Varsa bir isteğiniz yazın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çalışmanızda başarılar dilerim.